Dostlarım selamlar. Çok uzun süredir resmi sunucuda oynamıyordum. Ama iki arkadaş ile tanıştım ve onlarla resmi sunucuda oynamaya karar verdik. Sunucu hapis map'i. Yani normalde oynadığımız sunuculardan çok farklı bir haritası var. Ve ben bu haritada ilk defa oynuyorum. Uzun bir aradan sonra resmi sunucuda oynamak benim için gerçekten güzel oldu. Ve çok güzel şeyler yaşadık. Çok eğlendik ve aşırı derecede sunucuya doyduk. Unutmadan bu video seri halinde olacak. Umarım her bölümü izlerken keyif alırsınız. Başlamadan önce videoyu durdurun, çayınızı alın ve aşağıdaki beğeni butonunun ırzına geçin. Hepinize iyi seyirler. Evet. Doğdum ben. Oy oğlum burası ne böyle?
Tamam.
<laughs> Önümde bir dağ var. Tövbe estağfurullah. <laughs> Tövbe estağfurullah dağı yani gerçekten de. Ben haritanın D yedi karesindeyim. Sen neredesin şu anda?
Ben şu an X altıdayım.
X altı. Neresi la orası? Site A. Ha, X altı. Sen buradasın. Site A'da.
Evet.
Tamam. Burada bir yerdesin sen.
Peşime bırakmıyorlar ya.
Öldüm. Domuza öldüm bir de ya.
Yani <laughs>
Sen yatak atmıştın zaten bana sanırım.
evet evet. Yatak attım ben sana.
Geliyorum orada doğuyum ya. Aha. Biri ağaca vuruyor yanımda.
Ben kasıyorum. İlk takım kuralım ya.
Kurup kuruyorum ben. Attım sana da.
Hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Evin içine ağaç da yaptım bak.
<laughs> Vallahi var ya, doğa seversin. T C'den bir yetki alabilir miyim T C açarsam?
<laughs> Açtım.
Tamamdır. Ben gideyim biraz metal kasayım. Aç kapıyı.
Sen onları yerleştir, ben şu do- domuzu alayım.
Aynen.
Ne yapalım?
Aç bana bir kapıyı.
Benim morali sıfır, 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 sıfır.
Aa! Kapatabildin mi kapıyı?
Kapattım. Dedim dışarıda adamlar var diye de.
Aklım çıktı.
<laughs> Adam var dedim daha doğrusu.
Hala kapıdalar. Hala kapıdalar.
Evet.
Oha, üç kişi mi bunlar? Yok.
İnşallah raid atmazlar.
iki kişiler. üç kişiler pardon.
Tek molotofa raid yeriz yani.
Biri gidiyor şu anda da. Onlara da birisi okla sıkıyor.
Biri bunlarla şey germeli. Aha germeli sıkıyor bunlara. Birine sapladı germeli.
Aha, Python sıkıyor ona. Aha, düşürdü onu vallahi. Vallahi düşürdü.
Evin önü temiz mi ya? Çıkıp oynasam bunlara.
Yok değil değil değil, sakın çıkma sakın çıkma. Bir kişi kaldı evin önünde. Ona oynayacağım ben de şimdi. Okey alıp.
Aha ok yedi o. Benim etrafta oluyor. Oo, Thompson geldi.
Aynen, Thompson'lı geldi, öldürdü onu.
Arbalet olsa var ya ikimiz de Thompson'ı alırdık.
Python'lu var. Ah be, düşüremedim Python'luyu. Bir H S attım da öldüremedim. Thompson'lı vurmuştu adama bayağı.
Bunlar bizi rahat bırakmaz.
Bence de sen metal kapı bas bence. Tamam, aşağıları da bas. Adam geldi. Adam geldi.
Adam geliyor, adam geliyor. Seni dışarıda bıraktım.
üç body'ye hadi.
Uzaktan mı geleceğim?
Dur. Kaçıyor benden. iki body yedi kaçtı.
Bir hit, bir hit daha, bir hit daha.
Öl ölme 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 ölme.
Bayıldı.
Helal. Bana bir kapıyı aç da ben de bir gireyim içeriye. Oo.
İyi, güzel başlangıç oldu.
<laughs> O adamlar buraya gelirler büyük ihtimalle yine. Aha, biri taş kasıyor.
Oo, bunların yayı falan da varmış ha.
Taş kasıyor önünde biri. Maden kasıyor yani.
Sen mi sıkıyorsun adamı?
Evet evet. Öldü adam.
Tamam, ben evin etrafına adam geliyor. Hazmatlı silahlı olan Python'la.
Python'lu geliyorsa ben germeli aldım o zaman. Adamdan germeliye çıktı. Gelirse düşürmeye çalışacağım adamı. Aa, ulan iki kişiymiş be. Birini öldürdüm de diğeri de oradaymış ya. Görmedim bile. Kapımızın önünde pusup duruyor adamlar ya.
Ha, biri biri var
Nerede?
yanımda.
Gördüm adamı yolda.
Aynı map mi?
Yedi bu body.
Aynı map, aynı map.
Aa, ağaca vurdum. Kaçıyor.
Bir hit. Hit yedim. Aa, videodayım diye kasıyor ya.
Vurdum bir tane daha, düştü. Helal.
Nice. Bir şey yokmuş ya.
Ah be. Bir şeyler olaymış, iyiymiş.
Hallederiz.
Yani şu yakınımızdaki yol lootlarını alalım hemen.
Ben de ben de bir takım alsaydınız iyiydi be.
Seriden. Ne?
Dışarıda bıraktınız beni. Takım aldım.
He doğru. Bekle. Geldim.
Ben, ben geliyorum.
Geldim geldim. Attım sana takım. Seni biraz dışladık ama.
Geç geldim.
Orayı
Biliyor musun?
Bir tane headshot atsam bile ölmüyor bu arada bot.
Ölmesin, uzaktan sıkarım.
Evet.
Ben sıkmadım onu. Yeşil verdi, şırınga verdi.
Oh oh. Tamam, götür kanka sen onu eve.
Abi ya. Oğlum Sayda'da kimse yok. Bakayım şurada bir ölü var. Ne kastın lan sen? Bir sepeti var lan manyağı.
Gene mi geldin? Puh, nenin evladı.
Alacaksın.
Aa öldük. Kapı. Ay iyi kapattın ha.
Tamam, kapattım kapattım kapattım.
Adam pusuyor.
Kim girdiniz lan?
Yok. İkinci kapı kapalı da.
Kahpe ya.
Adam pusuyor ya. Bu evi taşıyalım.
<laughs>
Benim eve girmem lazım.
Kanka.
Üzerimde çok hurda var ya.
Aha biri geldi lan.
Evin dibinde adam var.
Evet.
Boşum boş boş.
Ben kaçar.
E yani.
Gitti mi? Adam bak doğru söyleyin he.
Hayır.
Öyle diyorum, Discord'da alsana.
Boşum boş boş deyip diyor. Neyi alayım?
Discord'da Discord'da zirve siz gelir misiniz?
Kim değil miyiz biz?
Lan kanki sen misin?
Ki ki.
Sen misin?
Bizimkiler mi geliyor mu bak he?
Aynen aynen.
Galiba. Nerede tanıştık? Nerede tanıştık?
Nerede tanıştık? Evde.
<laughs>
Ee, Vibe yemeden beraber oynayacaktık.
İlk yemeğimizi nerede yedik?
Bir dur dur. Bir dur. Ne? Ne?
Vibe yemeden beraber oynayacaktık. İki kişi eve gelmiştiniz
Aynen aynen oğlum. Bu çocuk bu çocuk ya.
Aynen gel, aynen gel.
Ufak bir bilgilendirme yapayım. Bu adamları tanımıyorum ama bir önceki wipe'da benim şu an oynadığım iki arkadaşla müttefik olarak oynamışlar. Ve oyunda da çok fazla saatleri yok. Biz de onlarla müttefik olduk, hatta onları takıma aldık. Ama onlar bizden ayrı oynadılar. Bu arada çok fazla saatleri yok dedim ama canavar gibi oyuncular. İlerleyen vakitlerde göreceksiniz. Şimdi videoya devam edelim. Kaç kişisiniz siz?
Birbirimizi vurmayız en azından. Birbirimizi vurmayız en azından.
İki, iki kişiler onlar, iki kişiler.
Siz kaç kişisiniz?
İki.
Onlar çok
He.
İki.
oynamayı bilmiyorlar. Biz öğretecektik onlara da.
Siz nereye nereye kurulacaksınız?
Bilmiyorum, yakın oluruz gene ya. Buralar bir yerlere kuruluruz.
Bak ne yapalım
Bak,
Tamam,
biliyor musunuz aslında?
bak.
Bunları
kafanıza göre tak kafanıza göre takılın. Şu atıyorum yüz altmış taraflarına falan ormanın içine kurulun. Yani siz bilirsiniz tabii, yani bu taraflara falan da olabilir.
Tamam.
Yine müttefik oluruz yani.
her şey kontrolüm altında A-Site'a lootlayıp geliyorum.
Sen alsaydın lootla, ben de şu şeyin oradan doğru geleyim yer lootla yer lootlaya.
Ben de başka bir şey diyeceğim zannettim.
<laughs>
A-Site'la ben de senin. Geceliğin
Evet, geldim ağam.
kaç hurdamız var şu anda evinde?
Şu anda dört yüz yetmiş beş. yirmi beş hurda ihtiyacımız var.
Tamam bende var. yetmiş beş hurda var bende, gelebilirsin.
Gel. Hadi bakalım.
Direkt geceyken bak şurayı raidleyelim, raidleyelim. Hazır seviye iki. Şu seviye biri söktür ki. Şu üç kutunun arkasındaki bir çekilebilir mi? Ha, seviye iki sığsın diye. Tamam okey. Bir molotof basıyorum. Tamam, molotoflar hazır. Direkt raidleyebiliriz orayı istiyorsanız.
Kaç tane molotof bastın?
İki tane basın. Bir alet dolabına bir çift kapıya. Alet dolabı varsa diye. Burada bir ışığı yakın oğlum, görmüyoruz.
Aynen, hiçbir şey görünmüyor.
Ben duvara sordum.
<laughs>
Yak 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 yak, hızlı hızlı hızlı.
Adam duvara tosladı.
Yukarıdakiler, yukarıdakiler gelmeden girelim hemen.
Bekleyin.
Bir tane daha var.
Bir kapı daha var, at sağa.
Ama iki tane basmıştım. Alet dolabına yetmeyecek ya.
Bir tane daha bassana sen eve gidip.
Basamıyorum ki, yakıt yok herhalde. Lan o da tam oturmadı herhalde.
Yok, yakıt yok.
Yanar herhalde ya.
Yandı yandı.
Alet dolabında kilit var mı lan?
Var.
Yok lan yok yok. Gürkan yok yok.
Var.
Yok yok.
Aa açık lan.
Oha.
Git koy kapıyı koy.
Kapıyı koy aynen.
Adamlar bir de loot kasmış lan bu.
Oha oha. Güzel güzel güzel. Oh oh mis mis.
Yatakları kırın yatakları.
Aynen aynen yatakları kırdım.
Aynen doğru söylüyorsun.
Hı.
Tamamdır. Videonun başında da söylediğim gibi ben bu sunucuda ilk defa oynuyorum. Ama yanımdaki arkadaşlar bir önceki wipe'da bu sunucuda oynamışlar. Yani arkadaşlardan birinde B P'lerin çoğu var ama bende hiçbir B P yok. Molotof'u da o arkadaş bastı zaten. Neyse, amacımız mağarayı almaktı ve kısmetimize mağaraya kurulan adamlar ortalıkta yoklardı. Rahat rahat raidimizi attık, mağarayı aldık ve şimdi hızlıca kasılıp mağaradaki evimizi geliştirmeye odaklanacağız. Dur bir.
Olmaz öyle.
İşte böyle olacak o da. Sonrasında burada şurada du- duvar olacak.
Tamam. Onun üstünü de kapat abi. Kır onu.
E tamam işte.
Aha oldu.
Tamam aynen bu arada oldu.
İki tane bunker'ımız oldu.
Aynen aynen oldu.
Oh be.
Sonunda çözüldü.
Abi diyorum abi benim elimin değmesi gerekiyormuş.
Tamam. Şimdi, şimdi duvarları duvarları kapatın abi şu duvarları.
Heh, oraya duvar atılmıyor galiba.
<laughs> Yo atılıyor duvar da odunum yok. Var mı odunun?
Dur ben atayım o zaman.
Geç at.
Attırmıyor blok diye.
Ver bana.
Yarı, yarım duvar dene. Aa, attın işte.
Bir odun kasıp gelsek mi ya?
Basabiliriz.
Odun diğer evde vardı.
Hepsini getirdim. Yedik hepsini. Deneme yanılma yapa yapa.
Evet.
Aa, alet dolabındakini mi aldın sen? Chest'tekini mi? Chest'te doluydu.
Ben chest'ten aldım ya. Bir odun kasalım gelelim ya ufaktan. Ver şu baltayı bana.
Tamam. Kap.
Gürkan gidelim. Alıyorum ben buradakileri de. Ne kadar olmuş bakayım.
Direkt yeni eve gittim mağaraya bence.
altı, on iki, on üç. on üç K var. iki yüz seksen iki.
on sekiz K'da bende var.
on sekiz K mı?
on sekiz toplam.
Sadece okey mi var o adamlar mı?
Okey var ya.
Geliyor.
Geleyim.
Helal.
Öldü mü?
Yok. Orada duruyor mal mal. Ben baitliyorum onu.
Ama bu arbalet de bizden değil.
La vursa da.
Oğlum ne bileyim okey var diyordun adamı.
Vur ağzına vur. Da, D B'si de var onun.
Okey var işte ya. Arbalet dedim.
İbnenin D B'si de var.
Vurun lan.
D B çıkardı. D B çıkardı.
Bana, bana kafama vurdu.
Bir hit. Bana vursa ben de öleceğim.
Dedim ama D B çıkardı diye.
Vurursunuz.
Bir hit daha.
Aha. Lan nasıl ölmüyor?
<gasps>
Vurun şunu, vurun şunu.
Bir body
Aha.
Aa,
daha yat aşağıya.
Ha.
alalım.
Bence o adam arkadaşı bu arada. Gelebilir ha, dikkatli olun.
Büyük ihtimalle gelecek zaten. Biraz önce size bahsettiğim iki arkadaş evlerini yaptıktan sonra yanımıza geldiler. Evler birbirine yakın olduğundan birbirimizi vurmayalım diye onları da takıma aldım. Sonrasında ilk silahımızı bastık ve şimdi gidip kart yerlerini lootlayacağız.
Hadi be, füze almayı unutmuşum.
Aynen aynen. Aras Kargo.
Lan niye açılmadı bu? Bir yerden etkinleştirmemiz mi gerekiyor? Yani yanından.
Aa, var bu sefer lan.
Aynen. Lootlar da duruyor.
Mavi alın. Aldınız mı mavi?
Aldım mavi. Aldım.
Aldık aldık.
Aldım.
Çıkın şimdi.
Let's go.
Solla oyun.
Ha, solumuzda yarı oto var.
Aha.
Tam üstümüzde.
Üstümüzde ya.
Alabiliriz aslında onu da.
Al,
Evet.
Tek galiba o.
alabiliriz de. Yani onu
Oynayalım bence ona. Gördüm adamı. Sıkıyorum.
Ben de sıkıyorum.
Ama göremiyorum şu an.
sıkın görüyorum.
İki body. Benden iki body yedi.
Yani, yani sonradan girdim lan arkadaşlar.
Adamı görmüyorum. Düştü mü o adam?
Böyle düşme. Ben sağa gidiyorum ya. Şöyle sağdan yukarı çıkacağım.
Ben sağdan yukarı çıkıyorum. Slug mı sıkıyor ya?
H S öldü. Öldü. H S body yedi öldü.
Hangisi öldü? Lakin öldü.
Slaklı öldü. Slaklı öldü.
Ben de bunu alıyorum.
Yukarıdaki aldı geri.
Aldı mı?
Aldı mı?
Dikkat et, yukarıdan çıkacak. Eve girdi galiba.
Bunu yarı ortası nerede?
Yo, hazmat var.
Bunu, bunu, bunu yarı ortasını bulamadım.
Pushluyorum ona.
Buldum. Tamam.
Oğlum onun önünde bir şey var. Bug var ha. Vuramıyorum o adamı.
Nerede? Nerede? Önümde mi? Ha.
Yukarıda evin önünde. Hadi.
Hiç vuramadım lan.
Evin arkasında. Öldürdüm, tamam öldürdüm. Gel.
Öldü mü?
Alın çabuk.
Helal. Kapı açık kalmış burada.
Oo, bayağı yarı ota aldım bu arada. Bir eve dönmemiz lazım lan.
Eve dönebiliriz aslında aynen.
Ben de bir, iki, üç. üç tane fazladan yarı ota, bir tane Python, hazmatlar falan var.
Çok iyi, çok iyi. Çok iyi. Çok seri dönebiliriz eve. Bunda pump vardı. Pump aldınız mı?
Ben aldım bir tane.
Tamam güzel. Hadi gidelim. Bir, bir tur bırakalım gelelim tekrar.
Oo, onda üstü doluymuş lan.
Çek çek çek.
Hazmatın hazmatını almadım ben galiba.
Onun silahı nerede?
Aldım ben onu.
Tava. Ha tamam.
Ya, yarı otasını aldım yani. Heh, oh be.
Ben buraları komple taşa basıyorum şu anda. Rafineriye attık.
Basabilirsin.
Ya şaka mısın ya? Bunu bastırmıyor. Geçmiş olsun.
Başka bir şeyden dolayı mı bastırma acaba?
Yok yok. Bu, bu tam sınırında.
Evet, tam sınırında var.
Altına giriyor ya. Ayağı.
Neyse o kalsın ya.
Dur, dursun, kırma aynen.
Bu yıkılmadı.
Kırma kırma. Eritilecek ne var diye bakıyorum şimdi. Gerçi eritilecek de dikiş seti falan var anca ya.
Ya zaten en önemlisi onlar ya. Şu dikiş setlerinin yirmi tanesi kalsın, gerisini eritsek mi diyorum ben. Ondan sonra metal bıçak ağzını eritelim.
Rüzgar tipi
Metal bıçak ağzıyla ne işimiz var? Propan tankları çöp. Yarı otobadisinden beş tane kalsın.
propan tanklarını alıyorum.
Al al. Ayırdım ben zaten aşağıya. Ayırıyorum. Al onu, onların hepsini. Atıyorum şuraya eritilecekleri. Şunları da alayım. Yakıtları falan. Aldım ben burayı.
Hadi bakalım.
Komple. Baya güzel malzeme çıktı ya burada. Hadi aç bakalım.
Aynen. Kutular duruyor.
Gelişmiş kutuya hepimiz bakalım madem de.
Neredeydi o? Bir ilerideydi galiba. Tamam.
Onu
Neredeydi lan?
bir dakika.
Burada alttan
Buradan girdik. Şu alttan garajdan giriyoruz. Sonra buradan giriyoruz. Tekrar sola giriyoruz.
bayağı yeşil sandık varmış.
Burası değil miydi lan? Almışlar mı lan yoksa?
Bence yok ya. Almamışlardır da. Biz bulamadık bence.
Ha, burada.
Nerede?
Nerede?
İyi. Çift zırhlı kapı çıktı lan en azından.
Aynen öyle, direkt atarsın.
Güzel. E, şey nerede?
Tamam.
Kırmızı kart.
Kırmızı kart şurada masada olması gerekiyordu.
Şu, şu masada.
Aldım.
Heh, tamam güzel.
Kırmızı.
Koydum direkt fuse'u.
Ben, ben, ben balkona çıkıyorum.
Çıkma burada.
Koydum buraya da fuse'u. Bu arada hangarları lootlamışlar mı? Lootlamışlar ya. Selamun aleyküm.
S M G çıktı.
Peki mesela.
Teknoloji çöpü var. Kamerası, kamera falan var.
Kamera iyi oldu bu arada. Tarif basarız bir tane çıkmadı. Topluyorum buraları.
Topla topla.
Susturucuyu çıkartacağım.
üç dört body.
Öldüm.
Siz mi çatışıyorsunuz lan?
Öldürdüm herhalde.
Bekle, canım çok az, canım çok az bak.
Öldürdüm herhalde.
Be
Bakıyorum. Ölmüş.
Lootla abi. Yani topla.
Aa, kırmızı kart var. Yeşil kart da var.
İyi, iyi, güzel.
Thompson nerede? Thompson'ı da aldım. Bırakalım bunu eve.
İyiymiş.
Mağaranın girişine bakan ilk kulemizi ve ilk taretimizi attık. Şimdi sıra ikinci kulede. İkinci kuleyi dikmeden önce kartla açılan bölge mağaramızın hemen üstünde olduğu için sürekli mavi ve kırmızı kart yerlerini lootluyoruz.
Süresi bitmeden.
Evin kapısını kapattınız değil mi?
Evet evet. Oo, roket atar.
Roket atar.
Mis.
Bunda ne var abi?
Çivi tabancası ne lan?
Yere Teşekkürler oğlum. Biri yürüyor lan altımızda sanki.
Hadi gidelim.
At var aşağıda.
Adam sıkıyor.
Yer altı sıkıyor.
Uzayalım.
Tabii ben arkadan doğru uzuyorum bu arada.
Tamam, uza. Ben uzayamıyorum şu anda. Kaldım burada.
Sana geliyor adam.
Ne?
Hmm.
Kaçabiliyorsan kaç.
Geldi bile.
Nice, öldü.
Helal. Öldürdüm. Aldım yarı otoyu.
Çok iyi be. Gel eve hemen.
Hadi görüşürüz.
Burayı lootlamak çok iyi bu arada. Burayı lootlayalım ya arada.
Oradaki eve mi bırakıyoruz?
Yok yok, sen oraya getir ya.
Ha.
Ben buradakileri oraya getireceğim.
Tamam. Bir tane.
Kırmızı bayağı var ya.
Bir tane bir tanedir.
Lazer de çıktı aldım. Şöyle şöyle.
Kaçtan?
Kırmızıya gireyim de kim ne yapacak?
Maviye girebilirsiniz isterseniz.
Biz kırmızıya girdik bile abi. on sekiz H Q'da bende var. Sapli çıktı lan.
Tamam, adamlar gidene kadar bekleyin.
yirmi üç H Q. Hiç ses vermeyelim.
Kamera çıkmadım ya.
Hiç ses vermeyelim, adamlar gelsin.
Hı.
Kapıdan da dışarı çıkamıyorum. Kimse gözükmüyor ama uydunun orada.
Açıyorum ben de kapıyı ya. Açtım ya. Hadi. Ya Allah ya Bismillah.
Altımızda pusuyor olabilirler. Aha.
A, gördüm ar- arbaletli. Öldü. Pompant bolluydu. Arbalet dedim adama ya.
Bak H Q'yu attım buraya, ben al- almaya gidiyorum. Tam merdivenin önünde en altta.
Aldım ben H Q'yu. elli yedi H Q oldu. Hadi uzayalım. <laughs> Hadi uzayalım.
Ben de ya.
Hiç tutturamadım ikinciyi ya. Sıkıştım. Diğeri de altta. Ben öldüm.
Öldün mü?
Aynen üç kişiymiş ya. iki kişi zannettim. O alırdım da biri alttan geldi.
Ne
Tamam, ben direkt o zaman seviye üçü basıyorum abi.
Bas bas.
Bas bas. Hiç uğraşma.
Gürkan'ın sesi çıkmıyor ki. Sapli'nin gelmesi zaten on yıl. Atalım da bir. Şuraya attım.
Ben de taretten tarafa gibi atsaydım ya.
Öyle yaptım zaten ya.
Hangarın üstünde lan A K değil mi o hangarın üstündeki?
Nerede?
Aşağı indi galiba.
Ha, gördüm aynen. Ama A K mi bilmiyorum.
A K A K.
Bir body'si var benden.
Abi o yer olsa da bak sağındaki A K bak. Bir tane.
Aynen sağdaki A K. A K'nin iki body'si var benden.
Abi ben sap şey al, airdrop almaya iniyorum ben.
Tamam.
Taret birini sıkıyor, geliyor.
Yo, taret değil.
Yo taret değil lan. Onlar iki hit var benden.
İki benden de, iki de benden var.
O zaman ölmesi lazım.
Öldü öldü.
O öldü artık.
Abi yarı oto S M G falan verdim.
Ben almaya
Bir de Jack, yarı oto S M G Jackhammer.
Ne verdi? Yapma ya.
Bir de otuz üç H Q.
İyi, Allah bereket versin. Hiç yoktan iyidir.
Ya uzaktan bir iki kişi vursak alsak aslında.
O bize öyle olmuyor ya. E, adamların evinin dibi ya.
Ama biri aşağı kaçıyor. Onu ben bir yakalamaya çalışacağım.
Tamam.
Geliyorum.
Arktik var. Önümde tam gittiğim yönde Arktik vardı.
Gördüm. Gördüm. Sıkayım mı ona?
Nerede o?
Sağında. Sağda yüz kırkta sen yanlış koşuyorsun şu anda. Adam bayağı sağa döndü.
Aha gördüm. Ya şu online ev galiba. Eve girmeden öldürdüm.
Helal.
Bu kill çekti. Evden de hop beni vuracak büyük ihtimal.
Bunlar burada pistoller var ha.
Thompson, yarı oto set. Bir sürü yarı oto falan aldım.
Sen uza.
Nereden çıkıyor?
Evden çıkacak. Metal taş var ya.
Öldü. Çıp, çıplak çıktı adam ya.
Oğlum üç yarı oto iki Thompson aldım adamdan. Bir de
Aa, adam
Oy, oy tertemiz, tertemiz.
set.
Kapı girişini keşke buradan verseydin ya. Orası çok ters, aşırı ters kalmış. Değiştirelim mi bunu iki dakika? Hazır süresi geçmeden.
Değiştirebiliriz.
Gelsen aşağıya.
Kıra kıra geleyim. Kapıyı sök o zaman. Arkayı yıkayayım mı?
Aynen burayı burayı yık.
Ben size bir şey diyeyim mi?
Niye atamıyorum lan?
At şimdi. Tamam, şuraya bir üçgen at yanına.
Böyle mi?
Hı hı. Üçgen kalsın ya. At bir merdiven daha şimdi buraya.
Ya bunlar taş yap. Sonra ben şöyle şey batacağım buna. Ya bu tarafa. Ya ben sana şimdilik şuraya bir şey atıvereyim. Sonra kırarız onu.
Elektriğimi kestiniz mi?
O tepesini de taş yap. Hı, tamam, gel şimdi altını kır. Tamamdır. Atıyorum buraya rüzgar türbünü.
Tamam, at sen oraya rüzgar gülünü.
Solda boşluk kalsın Koray, oraya projektör yerleştiririz.
Solda. Tamam anladım.
Buraya bir tane üçgen atarız. Üçgene yerleştiririz olmadı.
Olabilir, aynen olabilir.
Ya da ön tarafına atarsın bir üçgen. At istersen hatta şimdi.
Böyle mi diyorsun?
He, aynen. Olmaz mı?
Olur olur. Tamam.
Bunların üstüne üçgen zemin atmıyor mu?
Diyorum işte.
Atıyor ya.
Yok, üstüne şey olarak mazgal zemin.
He.
Yok onun gerek yok ya.
Gerek yok ki. Be.
Aha.
Al. Orada radyasyon yiyeyim.
Kırmızının orada. Kırmızının orada. Kırmızının orada.
Radyasyon yiyorum ben oraya yanaşamıyorum.
Orası radyasyon vuruyor mu ya?
Vuruyor. Ama aha
Ben o zaman
Aşağı atladı.
düştü.
ben arkasına gidiyorum. Oğlum.
Öldü.
Bir tane daha olabilir. Nerede?
Önümde. Biri daha var. Aldım bundan ben.
Çok pis yerde.
Ben de yiyorum da ben yiyorum ya.
Vurdum bir tane.
Öldürdüm. Radyasyon yiyorum.
Helalin var.
Bana gel.
Helalin var.
Tamam onu biliyorum.
Koşuyorum çıbıl. Cıbıl koşuyorum sana doğru.
Al bak. Dört tane hatta altı tane şırınga attım. Hadi gidelim.
Hazmat nerede?
Orada orada. Giy onu. Al ben öleceğim. Oo, son anda kurtuldum.
Tamam sen kaç. Ben oynayacağım onlara.
Oo, ben arka çıkıştan oynuyorum o zaman. Bizimkini vurdular.
Şeyden o işte.
Oo, ben öldüm. Bizim tarafta yukarıdaymış adamlar.
Dedim ya sen. Birini baydım galiba. Baymamış.
Öldü biri.
Ama can mermi canım yok. İki kişi var lan.
Lan hayır. Aşağıya düştüm ya. Şaka mısın?
Kaçıyor. Kovalıyorum. Gel beni takip et.
Kovala.
Oo. Üstüme al.
Evet,
Ya bunlar nasıl bu kadar hızlı gidiyor?
Yoldan git, yoldan git. Bak yola çıkacak bu sefer. Koş koş boss. Silah varsa yola çık. Bu sefer yola gidiyor.
Şu ara
Az.
Aa, adamlar gitti gitti tamam. Gitti. Sal.
benim varım oğlum arabada ama. on altı mermili yarı otomatik.
Benimkini mi aldın yerden? Aha, biri naked önümden atladı sanırım.
Üstteler lan.
Aha, önümdeler.
Neredeler?
Üstünde mi?
Oo, oo, oo. Üç kişi bunlar.
Birine birkaç pada attım.
Ben kaçıyorum. Canım yok. Silah düşürmek istemiyorum.
Kim arabaya sıkıyor?
Ben
Biri öldü. Diğerinin üç badisi var.
Öldü.
Helal.
Öldürdüm.
Hazmatlı'nın üç badisi vardı.
Öldürdüm öldürdüm onu.
Tamam. Diğeri de burada kapının önünde ölmüştü. Aldınız mı bunu?
Mermi lazım, mermi de yok.
yok, ben yukarıdayım.
Var.
Ben alıyorum bunu.
Bak.
Aa. Yarı otonun birini adama verdim, bizim adama.
Ses var sağda.
Aldım Thompson'ı.
Sağda sağda bak. Bak bak. yüz yirmi.
Lan.
Oğlum bizi vuracaksın, dur lan, sakin ol.
Sen miydin?
Öldü.
Öldürdüm diyor lan, bizimkiler de öldürdü.
üç yüz yirmi öldü.
Ne? Ne? Gel gidelim bakalım. Gel gidelim bakalım.
Bunlar evden çıkıp gelecek, dikkat edin ha. Aşağıdan gelecekler.
Evet evet. Üzerimde iki Thompson bir yarı oto var. Ben dönüyorum eve.
Bence gidelim ya. Aynen gidelim.
Gel Sait ağanın oraya gelin de yoldan gidelim. Canımız yok zaten.
Ben Yerotan'ın birini çocuğa verdim bu arada ya. Belki öldürün, öldürdüm aldım fight atarken dedim hani belki bir şey yapar yani en azından.
Ver ver bir şey olmaz ya.
Abi bekleyin mi?
Binemez ki.
Şunu alın.
Yer yok ki, nasıl bineceksin?
Öyle öyle şey. Yerden bahsetmiyorum. Silah alın öyle git.
Heh, tamamdır.
Araba gibi güzellik var mı ya? Amacımızın hepsini yerine getirdik. Mağarayı aldık, iki bunkerlı ev yaptık. Mağaranın girişine bakan kısma iki tane kule diktik. Kulelerin önüne taretlerimizi yerleştirdik. Bu videonun seri halinde olacağını söylemiştim. O yüzden önceki videolara göre biraz daha kısa tuttum videoyu. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Cansınız. Serinin devamı için takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.